Merhaba arkadaşlar. Bugün annemin çizdiği resimleri boyayacağız.
Başka ne yapacağız?
Gözlerimizi kapatıp 3 renk seçeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Başlayalım mı?
Evet.
Başlayalım.
İlk önce gözlerinizi kapatın. Gözleri kapatın. Hamza hile yapmıyorsun. Bir dakika bekleyin bekleyin, böyle olmaz.
Ya.
Sen şimdi rengini. 3 tane. Bakmadan.
Nerede?
Tamam.
<laughs> Pembe.
Bir tane daha seçeceksin İkra. Gözünü kapat. İkra. Kapat gözünü.
Arkadaşlar.
Sanki sen hile yapıyor gibisin İkra.
<laughs> Evet.
Yaptım.
Tamam, bir tane daha seç. Tamam.
Şimdi ben de.
Evet, İkra'nın renkleri belli oldu.
Evet. Şuraya.
Kahverengi, pembe ve gri.
Evet.
Kromiyi o şekilde yapacağız. Hamza şimdi sıra sende.
Çok güzel. Boyayayım mı? Anne.
Birinci renk.
Gözünü kapat. Ben boyamıyorum.
İkra bekle.
Oo. Yes, çok iyi.
Hamza'nın renkleri de belli oldu. Mor, mavi ve kahverengi.
Evet.
Şimdi başlıyoruz.
İyi mi?
Şimdi kafasını şöyle mor.
Boya.
Dur kafasını şöyle yapayım.
Ay biraz gözüne değdi.
Dikkatli boya. En güzeli yapana ödül var.
Ne?
Dondurma.
Dondurma değil mi?
Dondurma, evet.
Yes. Şöyle taş.
Abi şuralarını boyayayım mı?
Onlar da evet boyanacak.
Anne bak nasıl boyuyorum ben.
Çok güzel. Bastırmadan böyle hafif hafif İkra.
Hı hı, benim gibi. Arkadaşlar ben daha iyi boyuyorum.
Ben de.
Arkadaşlar hem bunları annem yaptı. Çok güzel.
Çok güzel. Benimki kromi.
Arkadaşlar şimdi kafasını boyayacağım.
Gözünü boyayayım mı? Anne.
Boyayayım bakalım.
Gözünü boyayacağım.
Ama bak güzel yapana dedim, böyle çirkin boyamayın, tamam mı?
Kafasını.
İkra. Duydun mu?
Anne mor seçecektim ben ya.
Buralarını mor.
Mor yerine pembe seçtin artık. Yapacak bir şey yok. Kromi'nin nereleri siyahtı?
Bilmiyorum.
Buraları.
Şuraları sanki siyah gibiydi, değil mi?
Evet.
Anne ben bunu kafama göre yapabilirim.
Boya bakalım. Evet, sen istediğin gibi boyayabilirsin.
Siyah gibi aynı bu.
Pantolonu bastıra bastıra siyah yapabilirim. Ya da gri.
Bastırı bastır. Kulaklarını boyayacağım ben.
Evet, hepsini boyayacaksın.
Evet, çok kolay bu.
Birazcık böyle bastırmadan mı yapsan İkra?
Biraz dışarı
Yani şöyle bak. Böyle böyle yapabilirsin.
Ayakkabılarını mavi yapacağım.
yap.
Dur dur anne bak şimdi.
Buralarını ben de şöyle.
Mor yapayım, çok iyi olur değil mi?
Yap bakalım nasıl olacak.
Oo, çok iyi.
İkra sen geride kaldın ama. Abim bak bitirmek üzere.
Anne ben birazcık yavaş yapacağım.
Ben de.
Birer tane daha renk ekleyelim mi?
Tamam.
Evet.
Tam seçin bakalım ama istediğinizi gözleri kapatmadan.
Yes. Kaç tane?
Birer tane.
Şu rengi.
Al bakalım.
Bana lazım olan.
Kromi rengi.
Evet. Çok güzel kromi oluyor.
Dur. Boyamaya başladım.
Bence güzel değil.
Tamam.
Güzel.
Keskin bir renk alman lazım bence artık. Lacivert gibi. Veya
Ben şu rengi aldım.
Lazım.
yeşil veya bordo, kırmızı da olabilir.
Çok güzel oluyor. Kafasını boyuyorum.
Boya bakalım.
Bu kolu mu?
Anne ben yavaş yapacağım. Acele ettim mi kötü oluyor.
Tamam. İkra sen biraz taşırdın gibi ama.
Evet.
Evet kral, çok kötü.
Şöyle.
Ama anne en azından güzel boyuyor.
Evet. Şuralar kalmış. Çok güzel oldu değil mi? Anne.
Benim neredeyse bitti.
Evet, çok güzel. Hani bakalım.
Arkadaşlar bakın.
Bak şu çizgi var. Şu kollar var.
Evet.
Hayır anne bak buraları beyaz kalacak.
Hayır, hepsini boyayacaksın.
Evet. Tamam.
Anne şuralarına hangi renk olacaktı?
Bak anne ama bana.
Bence Kuromi'nin her yeri siyah ve pembe değil miydi? Ben öyle mi hatırlıyorum?
Evet öyle.
Anne bak şimdi. Bak şimdi. Ama anne bak bana bu renk lazım.
Buraları.
Buralar çünkü ten rengi.
Buraları anne boyayayım mı? Anne.
Elindeki renklerle boyaman lazım. Bozmayalım, değil mi?
Anne.
Tamam.
Anne buralarını boyayayım mı?
Oralarında boyama.
Niye? Boyayayım be.
Kuromi'nin nereleri pembeydi sen bilmiyor musun?
Bilmiyorum. Kulaklar mı?
Kulakları mı? Ben de bilmiyorum.
Şuralar.
Tamam, sen nasıl istersen öyle boya.
Bak İkra kuyruğu siyah.
Bu bizim Kuromi'miz olsun değil mi İkra?
Bunlar bizim karakterlerimiz.
Evet.
Evet.
Çok güzel olacak benim. Hiç pembe.
Arkadaşlar benimki bitti.
Bakayım. Çok güzel oldu.
Anne ilk önce o bitti.
<laughs> Ne yapalım? Hızlı olsaydın.
Ya.
Anne şimdi ben ne yapayım?
Sen şimdi ne yapacaksın?
Üstleri bulutlar falan çizeyim.
Bence bulutlar falan çizme. Başka resim alıp, kağıt alıp resim yapabilirsin.
Hı.
İkra'yı beklerken mesela.
Hayır.
Bence biz İkra'yı biraz daha çok bekleriz, değil mi İkra?
Evet, sağ.
Kulakları hangi renkte olurdu?
İkra bak kafanı göre yap.
Mor yap.
E tamam.
Evet mesela siyah da yapabilirsin.
Hayır, kulaklarını da böyle. Kuromi'nin kulakları böyle olur.
Arkadaşlar çok iyi. Anne bir yakından çekim al.
Kromi bak, benim resmim çizdi.
Çok güzel.
Benim resmim.
Beğendiniz mi?
Arkadaşlar karnelerden kaç aldınız yorumlara yazmayı unutmayın.
Beğendim.
Takdir mi aldınız yoksa
Sen kaçıncı sınıfa geçtin Hamza?
ben iki.
2 oldun değil mi?
Ama bana gelişim raporu verdiler.
Evet.
Çok iyi. Arkadaşlar siz kaçıncı sınıf?
Kromi gelirse bunu yırtar, bunu da.
Testlere devam ediyor musun?
<laughs> Birazcık.
Birazcık.
Anne.
Yüzme derslerine devam ediyor musun?
Evet.
Haftaya başlayacağız.
Ama
Yarışlar vardı, iptal edildi derslerimiz, değil mi?
tamam da anne. Bak şimdi ben 3 şeye gideceğim. Bir İngilizce kursu bir de yüzme.
Tamam.
O zaman yüzmeyi bırakayım.
Hayır.
Ha işte nasıl gideyim? Eskiden tekvandoya gidiyordum. Anne ama
Ama İngilizce kursların zaten sabah olacak. Öğlene kadar. Akşam da yüzme dersi. Yüzme dersleri zaten 2 gün, haftada 2 gün.
oho ben çok yorulurum.
Çok az. Hiç yorulmazsın. Sabahtan akşama kadar zıplarken yoruluyor musun?
Yoruluyor.
Ne yapacaktım ben?
İkra sen nerelerdesin daha?
Buralarımı.
Anne ya baksana.
Evet, şimdi buraları yapacaksın.
Anne ya bak şu beyaz bana lazım ya.
Hangi renkte olurdu?
Hadi tamam be.
Siyah mı?
Evet, siyah yap, aşağısında tekrar mor yaparsın.
Tamam. Bunun gibi yani.
Hı hı, onun gibi.
Çok güzel olacak benim de.
Çok güzel olacak, evet.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Görüşürüz.
Görüşemeyiz, daha senin resmin bitmedi.
Anne biz çünkü video bitişleri böyle yapıyoruz.
<laughs> İkra bayağı geride kaldı.
Anne ya ben bir şeyler...
Sen buraya böyle ismini yazabilirsin. Güzel bir şekilde.
Ben de yaptım.
Anne imza atayım ya.
İmzanı atacaksın işte, Hamza yazacaksın oraya.
Ben de.
İmzamı.
Sen hadi artık boya boya bitti.
A.
Abin seni bekliyor.
Za.
Hı.
Anne imza nasıl atılır?
Şimdi bununla şuraları boya.
Boyayacağım.
Öğreneceğim.
Bak imza da.
Çok güzel yap.
Allah.
Dur dur işte bulutlar da yapacağım. Güneş de.
Yap bakalım.
Gün batımı yapacağım.
Ben yapmayacağım. Çok iyi yapacağım ben.
Arkadaşlar bulutları yapmayı annem öğretti.
Kollarını boyayacağım ben anne.
Ev yapmayı da.
Evet.
Pembe boyayacağım ben.
Onları da pembeye boyarsın.
Arkadaşlar aslında ben böyle tutuyorum hep kağıtları. Ama karakter yapınca böyle.
Bugün hava güzel değil mi?
Hı hı.
Anne ama
Biraz daha serin.
yağmur yağacak.
İkra hadi.
Tamam.
Uzun köprüde yağmur var bugün.
Biz nerede oturuyoruz?
Edirne.
Evet, biz Edirneliyiz değil mi?
Evet.
Evet.
Ama annemle babam Karaça'da olur.
Ya, o da Edirne sayılır.
Evet.
Şimdi biz bu videoları artık Edirne'den çekeceğiz değil mi?
Arkadaşlar durun durun. Benim artık tek kanalım var, ayrı kanallarımız var. İkra'nın ayrı eski videolarımız var. İkra'nın 4 videosu var. Benim 11 tane film videom var.
Benim 10 tane var.
Biz kanallarımızı yeni açtık değil mi?
Arkadaşlar bakın
Evet.
Bize destek olsunlar değil mi?
imzamı da arkadaşlar bakın Hamza yazdım, imza attım.
İmza böyle mi olur?
Evet. İkra hadi. Arkadaşlar bence İkra'nınki birazcık kötü oluyor.
Çok güzel oluyor.
Çok güzel oldu, evet.
Değil mi anne?
Hı hı.
Arkadaşlar bu çok güzel benimki.
Evet.
Güneşi birazcık aşağı atabilirim.
Bu karakterin adı ne olsun?
Rock.
Karakterin adı Çiftçi.
Rock.
Çiftçi mi?
Ya da bunun adını ben hatırlıyorum ya.
Rock. Rock. Rock.
Neydi?
Ne?
Hayır. Hayır değil onun adı. Dur ben bunu erken dur ne koysam.
Kollarını pembe mi boyayacağım?
Evet.
Ben şöyle.
Ben buna anne ben buna çılgın.
Boya bakalım. Tamam. Çılgın karakter.
Üstüne yazayım. Çılgın.
Çılgın. Karakterimizin adı Çılgın.
K R K T.
Bitti benimki.
Bitti mi?
Anne Roblox bunu görürse var ya.
Bakalım. Kaldırın bakayım nasıl olmuş. Oo, ikisi de çok güzel gözüküyor.
Anne hangimizin resmi olmuş?
Mış.
Ödülü sence kime verelim ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Hı.
Şurada yorumlar.
Hı.
Evet.
Ve kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Süper.
Üstte çılgın karakter yazdım. Roblox'umu görürse çok kızacak.
Evet. Kromi gelirse bunu da yırtar. Değil mi?
Evet, şimdi videomuzu kapatıyoruz, değil mi?
Arkadaşlar başka videolarda görüşürüz.
Kanalımıza like atmayı unutmayın.
Evet.
Evet.
Abone olmayı da unutmayın.
Benim.
Evet. Anne birazcık kendini göster.
Hayır.
Tamam.